Tekrardan hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte benim önerdiğim oyunları size göstereceğim. Evet, başlıyoruz. İlk başta Forza Horizon. Net, çok güzel bir oyun. Araba tutkunuysanız bu oyun tam size göre. Evet, bu oyun işte böyle eşinizle, dostunuzla oynayabileceğiniz bir oyun. Ama yani nasıl desem, böyle çok küçüklere uygun değil. Ee, yani öyle çok küçüklere uygun değil. O yüzden yani böyle bir e, on ya tam bir yaş ortalaması vermeyeyim ama yine de öyle küçüklerinize oynatmayın. Ee, Fortnite yani ben çok sevmem ama aranızda illaki sevenler vardır. Ee, Clash çok sevmiyorum ama iyi bir oyun. E, futbol güzel, severim. Yani güzel bir oyun, futbol oyunu. Rematch alabilirsiniz. Çok güzel. Minecraft zaten herkes biliyordur. Güzel bir oyun. Şimdi eski oyunlarıma da bakalım. F C yirmi beş. Fazlasıyla yani verdiğiniz fiyatı hak ediyor. Ama size kalmış tabii ki alıp almamak. Ee, e, e, Formula bir iki bin yirmi dört çok güzel oyun. Ben oynadım. Güzel bir oyun öyle. G T A beş on sekiz yaş altı için uygun değil. N B A iki K yirmi beş mükemmel arkadaşlar, çok güzel. Rocket League güzel. Yani böyle hem arabalara ve futbola ilginiz varsa tam size göre bir oyun. Astro's Playroom. Ee, PlayStation alırsanız direkt, yani PlayStation beş alırsanız direkten yüklü geliyor bu oyun. Çok güzel bir oyun. Kesinlikle öneririm. Yani yaş e, şeyi fark etmez. Küçükten büyüğe herkes oynayabilir. Valorant bir ara çok oynuyordum da artık oynamıyorum. U F L ee, güzel bir oyun ama işte rakipler zor, gol atması falan biraz zor. Sonra arkadaşlar ee, geçenki videodan da hatırladığınız gibi PlayStation Plus yani üyelikleri anlatmıştık. O PlayStation Plus şey yaparsanız bu Police Simulator geliyor. Çok güzel oyun, seviye atlaya atlaya araba alabilirsiniz, geliştirebilirsiniz falan. Tam olarak öyle. The, The Crew mükemmel oyun arkadaşlar.
Hem ee, arazi yarışı yapıyorsunuz, hem normal şey araba yarışı yapıyorsunuz. Ee, uçak yarışı yapıyorsunuz, tekne yarışı yapıyorsunuz. Yani bu dört şey yani. Offroad yarışı, normal yarış, e, tekne yarışı, bir de uçak yarışı. Çok güzel bir oyun. E, bu da PlayStation Plus kataloğuna ait. Train Sim World beş. Güzel. E, PlayStation Plus'lı gördüğünüz gibi. Yani o üyelikli. Bu ya bir kez oynadım ama insanı bir yerden sonra çok şey yapıyor. Yani nasıl desem, yani bir süre oynadıktan sonra canınız sıkılıyor. Battlefield bir arkadaşlar mükemmel. Tek kelimeyle. Çok güzel bir oyun. Ee, savaş teması içe e, teması savaş, e, işte içinde savaş var. E, oyuna online olarak girdiğinizde e, şey oluyor. İşte bazı askerlerin hikayeleri oluyor. Onları oynayabiliyorsunuz. Ama online sava savaş oynarsanız orada herhangi bir, bir ülkenin ordusuna katılıp şey yapabiliyorsunuz. Tabi bunların içinde Osmanlı ordusu da var. God of War yine on sekiz yaş altı bir oyun. Ama güzel bir oyun. Öneririm. Ride beş PlayStation Plus'a e, şey e, üyelikli. Ride beş çok güzel bir motor yarışı oyunu. Kesinlikle öneririm. F C yirmi dört güzel oyun. F C yirmi beş daha iyi ama e, eğer şey yaparsanız F C yirmi dört de güzel. Sonra arkadaşlar Fall, Human Fall Flat. Dediğim gibi yine eşinizle, dostunuzla oynayabilirsiniz. Çok güzel bir oyun. Bazı geçemediğiniz yerler olabilirse oyun e, şey kopya falan veriyor. E, art on sekiz yaş altı ay on sekiz yaş altı kişiler oynamasın. Yani öyle G T A oyunları dediğim gibi işte şu God of War, G T A, A Way Out falan, bunları on sekiz yaş altı kişiler oynamasın. W W E iki K yirmi dört biraz şiddete özendiriyor. Ama derseniz işte bir şey olmaz ben oynarım derseniz güzel bir oyun. Özellikle Amerikan güreşini seviyorsanız. Stumble Guys yine iki kişilik oyun, oynanabilen bir oyun. Güzel bir oyun yani, biliyorsunuzdur illa ki aranızdan bilenler vardır. Bus Simulator yirmi bir Next Stop. Otobüs sürmeyi veya otobüs taşımacılığı yapmayı seviyorsanız tam size göre bir oyun, güzel bir oyun.
Ee, War Thunder güzel bir oyun. Ee, işte istediğiniz şeyi seçebiliyorsunuz. Tank, e, işte uçak, e, gemi vesaire falan. Böyle bir oyun. Asphalt Legends güzel bir oyun. Ama ben oynadıktan son-, sonra beni biraz yani sıkılmıştım oynayınca. P U B G, yani ben evet biliyorum bu oyunu ama çok oynamıyorum. It Takes Two arkadaşlar mükemmel bir oyun. Kesinlikle, e, eşinizle, arkadaşınızla, dostunuzla oynayabilirsiniz. Kesinlikle bir yaş ortalaması yok diyebilirim ama olabilir de. Ama yani bana göre oynayabilirler yani. O, e, on sekiz yaş altılar bile oynayabilir yani. Güzel bir oyun. Çok güzel, öneririm. Construction Simulator güzel arkadaşlar. İnşaat seviyorsanız güzel. Need for Speed Rivals. Ya oyun evet tabii ki de güzel de dediğim gibi sıkılıyoruz. Watch Dogs da öyle on sekiz yaş altının oynamaması gereken bir şey. U F C illaki aranızdan bilenler vardır. on sekiz yaş altı diye düşünüyorum. Yani üstü diye düşünüyorum. Ee, çünkü şiddete özendiriyor. Arkadaşlar bu PlayStation Plus'ta vardı. Tsubasa oyunu. Ben indirecektim de yer olmadığı için indirememiştim. MotoGP yirmi dört bakalım. Aynen bu da PlayStation Plus şey var. Çok güzel. Yani o Ride beş gibi bir motor oyunu çok güzel. Hello Neighbor'ı illaki biliyorsunuzdur. Böyle bir oyun var. Yani çok boş bir oyun yani. Boş bir oyun derken sıkılırsınız ama isterseniz böyle gezin, tozun falan. Ama a-, araba şeyine göre benim önerdiğim en iyi oyunlar Need for Speed yedi ve For-, Forza Horizon beş. Bu iki araba oyunu mükemmel oyun arkadaşlar. United Ghost Game çok güzel. İki kişilik oynanabilir bu da. Gran Turismo bu oyun hemen bitiyor. Ben bir gecede bitirmiştim bu oyunu. Böyle bir oyun var. Aslında çok oyun sayılmaz ama, e, bir işte gitarınızı falan PlayStation'a bağlamanız gerekiyor. O da nasıl yapılıyor bilmiyorum. Road doksan altı var. Çok sıkıldım oynarken. Overpass var. Onda da biraz sıkıldım.
Ee, bakalım. Ninja Turtles güzel arkadaşlar. PlayStation Plus için. Crossout güzel arkadaşlar yani. Böyle bir araba oluyor. O araba işte savaş kendinize göre şey yapabiliyorsunuz. Sava savaşıyorsunuz o arabayla. Arabayı özelleştirip. Spider-Man arkadaşlar mükemmel bir oyun. Güzel bir oyun. Yani öneririm. Ya şimdi nasıl desem, yani güzel bir oyun oynayabilirsiniz. Bunun ikisi var. Sonra Miles Morales şey falan var. Hatta görürsünüz. Apex Legends var. Ee, güzel. Yani e, öyle Valorant'a benzer bir şey. The Finals oynamadım. Sonra böyle ha Trackmania güzel arkadaşlar. Ee, bir F bir oluyorsunuz ama yine de sıkılmıştım ben. O gösterdiğim e, polis oyununun itfaiye versiyonu. Multiversus oynayın, güzel. God of War zaten. World of Tanks oynayabilirsiniz. World of Ships Legends güzel. Arkadaşlar The Last of Us on sekiz yaş üstü oynayabilir. Çünkü on sekiz yaş altı asla oynayamaz. Çünkü bunun içeriği biraz yani böyle ya uygun değil diyelim. Bunu hatırlamıyorum. Unravel iki. Ya bu oyun iki kişilik oynanıyor ama dediğim gibi biraz sıkıcı. N B A iki K yirmi üç, o iki K yirmi beşin e, yirmi üç hali. Pool Battles arkadaşlar bilardo oyunu güzel, oynayabilirsiniz. Bu yukarıda gösterdiğim oyunun bir şeyi. Lego Marvel's Avengers oynayın arkadaşlar, güzel. PlayStation Plus'a e, şey. Arkadaşlar Eagle Flight e, PlayStation V R için. Arkadaşlar FIFA yirmi beş yirmi üç. Ben E A üyeliği aldığımda normalde bunu indirecektim ama ilginç bir şekilde inmedi. Ee, şey diye duymuştum. iki bin yirmi beş yıl sonu kaldırılacak diye duymuştum da yalan da olabilir, gerçek de olabilir. Need for Speed Payback. Ee, Need for Speed'in e, şeyi güzel arkadaşlar. Football Manager güzel ama sıkılırsınız. O N F L işte Amerikan futbolu. Fall Guys güzel arkadaşlar. Öneririm.
Ee, Sackboy arkadaşlar öneririm. Hatta Sackboy'un kendisi burada. Öneririm dediğim gibi böyle eşinizle dostunuzla oynayabileceğiniz iki kişilik bir oyun. Call of Duty arkadaşlar tam hatırlamıyorum. Mortal Kombat yine on sekiz yaş altı oynayamaz çünkü yine şiddete özendiriyor. Mud Runners Runner oynadım ama yani bir yerden sonra çok sıkıldım. Truck Racing güzel arkadaşlar. Dediğim gibi şimdi e, Spider-Man Miles Morales o şey işte N B A iki K yirmi dört dediğim o yirmi beşin yirmi dört hali işte. Böyle bir dağ motoru şeyi var. Arkadaşlar yine G T A çıktı. G T A, G T A'lar on sekiz yaş altın altı oynamamalı G T A'yı. Ya uygun değil arkadaşlar çünkü. Teardown oynayın güzel. PlayStation Plus'a şeyli bu da. Alırsanız geliyor. Red Dead Redemption. Arkadaşlar on sekiz yaş altı kesinlikle oynamasın. Çünkü hiç uygun değil. G T A gibi aynı. Evet bakalım. Arkadaşlar bu PlayStation Plus şey çok güzel bir e, şey işte. E, bir savaşı anlatıyor. Çok güzel bir oyun. F bir yirmi üç. O F bir şeyi. Hello Neighbor iki arkadaşlar. Çok oynamadım. FIFA yirmi iki. ı-ı. Royal Company oynamadım. Rogue Company gibi bir şeymiş. Animal, Animal Royale arkadaşlar. E, çocuğunuz varsa bu oyunu oynayabilir. Çok güzel bir oyun. Ya da küçük yaştakiler varsa oynayabilir. Güzel. Rage Room arkadaşlar online çok oynamıyorum. Tavsiye etmiyorum ama oynayabilirsiniz. Size kalmış yani. Disney Speed Room arkadaşlar mükemmel. Çok güzel. Özellikle böyle Toy Story, Disney, işte Mickey Mouse falan seviyorsanız o onların araçları var. Orada yarışıyorsunuz. Çok güzel. Ee, şunu hatırlamıyorum. Bunu da hatırlamıyorum. Country var. Sonra English Dedi var. Böyle demo oyunları var. Box Boxville. Aslında bu oyun çok kolaymış ama yani hiç tahmin edemediğimiz şeyler olduğu için ben bitirememiştim. Ee, öyle arkadaşlar. Dragon Ball var. Hatırlamıyorum. Ee, sonra bunları da hatırlamıyorum. Bu, bunu da. Arkadaşlar Sims dört. Yine on sekiz yaş altı kesinlikle oynamasın. Arkadaşlar.
Evet, oyunlarımız böyleydi. Şuraya da bir göz atalım, belki güzel vardır. Arkadaşlar F C yirmi altı çıkıyor. Çok güzel olacak. Türkçe spiker de olacak. Onu da öneririm. Battlefield altı hiç bilmiyorum onu. Hatta e, geçenki videodan hatırlatırsan, hatırlarsanız E A üyeliği vardı. Ondan indirime giriyor. Ama arkadaşlar gerçekten bazı oyunlar çok pahalı oluyor. Çok pahalı, çok. Yani bazı oyunları öyle oluyor. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Görüşürüz arkadaşlar.